Çok özledim kız seni, hadi gel.
Doğru değil mi?
Doğru.
Bir arzun var mı oğlum? Bir şey ister misin?
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Hazar? Otur şöyle. Sana sevineceğim bir haber vereyim mi?
Dinliyorum.
Tedaviye başlamaya karar verdim.
Ne?
Artık yürüyebileceğime inanıyorum. Denemek istiyorum.
Kararına çok sevindim Civan. Dönünce caymak yok ama.
Hayır Hazar, niye cayayım ki? Bu işin şakası yok.
Midyat hepimize iyi mi geldi yoksa bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum.
Zilan'ı gördün mü?
Gördüm. Yukarı çıktı.
Bugüne kadar kimseyi bu kadar özlemedim. Zilan, kimseyi bu kadar sevmedim. Sen bana ne yaptın Zilan? Nasıl böyle içime işledin? Söyle. Beni hep böyle sevecek misin?
Ben hep seni sevmeyi beklemişim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.